Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Ben Bedriye Kandemir. Karantinadayız malum. Bu süreç içerisinde inşallah evinizde bulunan ürünlerinizi düzenli olarak saçlarınıza uyguluyorsunuzdur diye umuyorum. Benim bir saç bakım kürüm var. iki bin on ikiden beri kendime uyguluyorum. Bazı müşterilerimle zaten zamanında WhatsApp yoluyla paylaşmıştım. Bir arkadaşıma çekerken orada biz de video çekmiştik ev ortamında. Onu atıyordum. Ben de burada diğer bilmeyen müşterilerimle paylaşmak istedim. Ürünün içerisinde neler var? Öncelikle onlardan bahsedeyim. Bepanthen var. Bunların hepsi içerisinde cam ampuller, bilginiz olsun. Bemix var. Şöyle turuncu yazılı. Ardından Evigen'di. Şu anki ismi Evin oldu, bilginiz olsun. Bundan var. Evinin camı bu arada çok zor kırılıyor. Haberiniz olsun. Biz kıramadık. Bayağı zorlandık. Bıçak biyesiyle şöyle köşeden köşeden biraz sürttürdük. Camı incelttik. Ondan sonra kırdık. Belki evde erkek olanlar daha kolay kırabilirler. Badem yağı var. Zaten gramları bellidir. Bundan bir tık büyükleri falan da oluyor. Fark etmez gramajı. Tatlı ya da normal badem yağı olması da önemli değil. Bir su bardağı hakiki zeytinyağı lazım. Tüm ürünleri birbirine karıştırıyorsunuz. Ee, beşer tane var zaten bunların hepsinin içinde. Toplam on beş yapıyor. Hepsini birden kırıp bir şişede topluyorsunuz. Benim ürünüm zaten hazır, hazırlamıştım. Bir cam sil şişesi de olabilir. Böyle boş bir şişeniz varsa fısfıslı, o da olabilir. Neden fısfıslı tercih ettim? Uygulaması kolay oluyor. Ürün de bozulmuyor, bilginiz olsun. Zaten düzenli olarak uyguladığınız zaman beş ay falan gidiyor maksimum. beş ay, altı ay falan. Saçın tabii gürlüğüne bağlı. Ben kendi saçımdan örnek verdim. Ee, beni eskiden tanıyanlar var ise saçımı uçuk pembe yaptım bu dönem. Şu an gene pembe yaptım. Bir dönem kızıldım. İlk geldiğimde bakırdım. Karamel oldum. Ee, koyu renk oldum. Gri yaptım. Gri'nin arasında e, böyle parlament mavisine dönük birkaç böyle uçuk renkler attım. Bazen sapsarıyken hatta beyaza yakın sarı yaptım. Şuralarımı pembe falan yaptım. Birçok renk yaptıysam eğer, yani bunun sayesinde, çünkü benim zaten <laughs> kedi kuyruğu kadar saçım var, bilen bilir. Yani tek cesaretim inanın bu kürden kaynaklanıyor. Ürün nasıl uygulanıyor? Saç derinize beş altı fıs önden, birazcık da arkalara beş altı fıs şöyle ayırarak uygulayın. Şöyle ayırdıktan ayırdıktan sonra hepsine sıkabilirsiniz. Birazcık parmaklarınızla masaj yapın. Yapmanıza bile gerek yok. Çünkü ürün en az altı saat kalacak saç derinizde. Yani bitkisel ürünler en az altı saat kalmalı. Aynı şekilde kuyruklarınıza da şöyle yedi sekiz fıs sıkın, gürlüğüne bağlı. Bocalamanıza gerek yok. Zaten ürün kendi kendine saçınızda yayılıyor. İki gün daha yıkamayabilirsiniz. Ben bir hafta yıkamadığım dönemleri biliyorum. Çünkü iki bin on ikide çok kısa kesmiştim ve deli gibi en hızlı ne uzaltır diye onu araştırmaya başlamıştım. Bu ürünü işte internette keşfettim. Sonra gittim bir eczacıya danıştım. Eczacı da gerçekten güzel bir ürün olduğunu söyledi. Kür olduğunu söyledi. Kendi de zaten kürler hazırlıyordu. İsmini hatırlamıyorum. Bahçeşehir'de yıl iki bin on iki.
Sedef hastalığı müşterilerimden falan duymuştum çünkü hanımefendiyi. Sedef hastalıklarına, e- egzamaya, işte cilt lekelerine, vücut çatlaklarına falan kendi kür hazırlıyordu. Hatta bana bir bilgi vermişti. Ee, bir ürün hazırlıyorsan bir kür, beşten fazla çok ürünü birbirine karıştırma demişti. Sizin de bilginiz olsun. Ürünü uyguladıktan sonra bandaj takabilirsiniz. E, havlu serebilirsiniz yastığınızın üstüne, yağ oraya geçmesin diye. Tülbent takabilirsiniz. Yani zaten evdeyiz. Bütün gün bile durabilir hatta, en az altı saat diyorum ben. Ben yani bir hafta yıkanmadım bilirim. Hiç de bitlenilmiyor bu arada, bilginiz olsun. Siz benim kadar pis olmayın. Ben vücudumu <laughs> yıkayıp yıkayıp gidiyordum. O dönem çok bandaj kullanıyordum. Ürün çok güzel saçınızın parlamasına sebep oluyor. Saçınızın toklaşmasına sebep oluyor. Saç köklerinizi gürleştiriyor. Ondan sonra saç dökülmelerini engelliyor. Genetik bir kelleşme var ise önüne geçemezsiniz. Sadece onu ertelersiniz. otuzunda e, kelleşen biri otuz üçünde ya da otuz beşinde olabilir. Yani bu her zaman böyledir. Cildinize, vücudunuza ne kadar iyi bakarsanız bakın sonunda kırışacağız, yaşlanacağız ama iyi bir bakımla erteleyebilirsiniz. Yani bu saç beyazlamalarını, vücudunuzdaki tüm olan her şeyi, huyumuz dahi dört büyükten birine çeker. Dede, iki büyük dede, anneanne, babaanne, başka birine değil. Onların kaç yaşında saçları beyazlamaya başladıysa sizlerin de o yaşlarda başlıyor. Boyadan dolayı beyazladığını düşünenler var. Yanlış. on üç on dört yaşındaki çocukların beyazı, şey, boyaları yok saçlarında. Ki boyasa bile bir senelik belki boyamış yaştalar yani. Onların bile beyazları var. Yanlış bir düşünce. Ürünü uyguladınız. Yapılan hatalardan bir tanesi dört beş kere şampuan yapılıyor. Yapmayın. Zaten amacım saçı yağlandırmaya çalışmak. Tüm ürün komple gitmiş oluyor. İki kere yıkamanız yeterli. Birinci de hiç köpürmüyor. İkinci de biraz köpürüyor. Ama saç temizlenmiş oluyor. İnanın bana. Ee, normal bir saç derisi ise bunu nereden anlayacağız? İkinci günü akşamı yağlanan saç derisi normal bir saç derisi, yani normal bir saç yapısıdır. Bilginiz olsun, çok yağlı değildir. İkinci günü akşamı yağlanan bir saç sağlıklı saçtır. Ee, çok sık yağlı bir saçsa günübirlik zaten yağlanıyordur. O da haftada bir kere uygulayabilir. Neden? Zaten yağlı bir saç. Ekstreden sadece saçları dökülüyorsa falan bu yüzden uygulayabilir. Uçları daha parlak olsun diye uygulayabilir. Normal saç derisi de haftada bir kere uyguluyor. Çok kuru saç derileri var. Bir hafta yıkamayayım gene de yağlanmıyor diyenler. Onlar haftada iki kere uygulasınlar. Uyguladıktan sonra bir dönem böyle gider. Mesela iki ay bu şekilde uygular. Haftada iki kere artık kendi onu kestirsin. Saç ne zaman artık üç günde bir ya da iki günde bir artık ne zaman da bir yağlanmaya başlıyorsa eğer, mesela bir hafta hiç yağlanmıyor. Ama saç diyor ki abi artık dört günde bir yağlanıyor. İşte süre düşüyor, iki günde bir yağlanıyor. Saçım normal bir seviyeye geldi dedikten sonra onlar da haftada bir kereye düşürsünler. Devamlı devam etmesinler.
Kaliteli bir şampuan kullanmaya da özellikle dikkat edin. Neden? Çünkü piyasa şampuanlarımızda tuz, S L S, paraben, silikon hepsi çok mevcut. Mevcut olduğu için de güzel bir bakım yapıyorsunuz. Sonrasında gidip öyle piyasa şampuanı kullanıyorsunuz. Ardından durum fifty fifty'ye gelmiş oluyor. Tüm her şey saçınızdan gitmiş oluyor. Güzel bir ürününüzü de kullandıktan sonra uyguluyorsanız eğer krem, maske, saç serumu, onları da ardından tabii ki de uygulayabilirsiniz. Saç serumunu lütfen hiç bırakmayın. Ben delisiyimdir saç serumunu, bilen bilir. Yani gün içinde bir kere kuruyken muhakkak sürdürürüm. Yaşken de zaten uygulamanız gerekiyor. Şu durulanmayan yağlardan bahsediyorum bu arada, bilginiz olsun. Ürünü uyguladıktan sonra da gün içerisinde saçlarınızı topluyorsanız, benim müşterimin yüzde altmışı tesettürlü. Lütfen saçlarınızı alıp şöyle lastikle toplamayın sıkarak. Çünkü sıkıldığı yerlerden saçlarınız kırılıyor. Tabii ki de bağlamayın demiyorum ama kuyruk yapın. Kuyruğunuzu örün, sonra çevirin. Bir buçuk dakikanızı alır maksimum. Hadi iki dakikanızı alsın. Yani gün içinde de yapıyorsanız öyle bağlayın. Topuz yaptığınız için diyorum. Topuz yapmıyorsanız da evdeyken dipten doğru bir de bir, bir tane örebilirsiniz. Yani hem sünnet mantıken hiç saç kırılmıyor. Yani üst üste gelen bir tutamdan bahsediyorum. O da hiç kırmayan bir şey yani örgü. Ee, şöyle bir şey var. Bemix bir vitamin. Vitamin biraz ağır kokuyor. Bana göre çok güzel ve tatlı kokuyor. Ama eşlerinin hoşlanmadığını söyleyen müşterilerim oluyor. Şükür öyle şu anlık bir derdim yok. Ama onlara da uygulayabilirsiniz. Deyin yani hayatım senin şakakların mı açılmış, şuralarda biraz açıklık var ya da hiç yoksa bakım amaçlı bak çok güzel bir kür uyguladım gel sana da, ay çok güzel bir kür buldum gel sana da uygulayayım deyip onu da uygulayabilirsiniz. Şey mantığında hani soğan yiyen soğan kokusunu almıyor. Yani ona uyguladığınız zaman o da kokusunu almayacaktır o akşam. O şekilde onu da ikna edebilirsiniz. Ee, ha ya da şey de yapabilirsiniz. Bunu da internet okumuştum. Ürünü bir su bardağı zeytinyağı dedim ya, bir buçuk ya da iki su bardağı zeytinyağı da koyabilirsiniz. Bu sefer ürünü inceltiyor. Kokuları biraz daha hafiflemiş oluyor. Bilginiz olsun. Ama ben tabii ki de bir su bardağı taraftarındayım. Aklıma herhangi başka bir soru gelmiyor. Vallahi gelmiyor. <laughs> Bir an düşündüm ama yok. Olursa eğer siz yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Zorun olmadığınız sürece evde, evden dışarı çıkmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.